Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Epic Mini Games oynuyoruz. Roblox'tayız. Neden kaç gündür video gelmediğini söyleyeceğim. Yanında Can var, hoş geldin Can.
Merhaba Ege, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim, bugün Ege'nin videosu biraz daha uzun sürecek benim kısımdan. Çünkü ben erkenden başladığım için.
Aynen, o erkenden başladı.
Biraz süreceğim.
Benimki fail oldu. Abi bu ne? Ben nerede?
Bu ne?
Kendimi bulamıyorum. Adamlar yazı yazıyor. What the? Aa kanka kaç kaç.
Ben kendimi göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Ben kanka bismillah, ben yaşıyorum.
Kaç? Öldüm.
Yaşıyorum.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Abi bak, buradaki bloklar var. Onlardan dikenler geliyor. Blokların arkasına geçmen lazım oluyor.
Evet. İkinci dakika.
Yay, ez çok kolay. Has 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 has.
Arkadaşım bende.
Tamam, yaptım. Easy. Hayır. Yaptım. Abi çok kolay. Burası burası burası.
Şimdi arkadaşlar bu arada biraz dolaşalım. Onlar oynarken ben biraz dolaşayım çünkü yapabilecek başka bir şey yok.
Kazanamadım. İki kişiler. Hayır. Nasıl öldüm ben görmedim ya.
Oley, öldü. Mutlu oldum.
Evet gençler, öldüm. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Evet. Evet.
Ben şu an burayı çok güzel kapıyorum.
Şimdi beyler bir lobiyi gezelim. Evet, lobideyiz bakalım. Ha gelin arkadaş.
Lobinin ortasına gelsene.
Böyle bir havuz var arkadaşlar burada. Normalde burada işte kaydırak var efendim.
Ege. Ege, lobinin orta camına gelsene çabuk.
Gelemiyorum, maç başlayacak.
Hemen gel. Ben oradayım çünkü.
Hani?
Camdan aşağı bak.
Yok.
Camdan aşağı bak.
Nerede ki? Ha, ortadaki cam. Sen oraya gittin. Burada. Ah, ben anladım burayı. Abi ipten zıplayacağız gençler.
Ben bunu çok seviyorum.
Açık. Öyle biraz. Ben nasıl öldüm?
Öldün mü ki?
Hayır. What the?
Ben bu işlerde çok ustayım.
Abi ben öldüm. What the?
Nasıl öldüm be?
Bilmiyorum, ben hep fake'e geldim. Canım gitti benim. Evet, şimdi biraz sizlerle Allah. Neyse ben orayı sansürlerim gençler.
Allah, ne oluyor? Ne?
Ben orayı sansürlerim. Sıkıntı yok. <laughs> Şey işte Zula'dan mesaj geldi.
Öldüm ya.
<laughs> Neyse ben de size lobiyi gezdireyim. Mesajdan umarım sıkıntı olmamıştır. Özür dilerim. Tekrardan.
Ege, camın ortasında dursana.
Oha, markete geldim. Kapa kapa.
Kanka camın ortasına dur, gitsene. Beni takip etme sakın.
Kanka. Kanka.
Ortasına git.
Kesinlikle seni takip etmiyorum. Vallahi inanabilirsin.
Ya, takip ettiğini gördüm.
Yo, ben kesinlikle seni takip etmiyorum.
Arkadaşlar Ege beni takip ediyor. Ben de ondan saklanmasını çok iyi biliyorum.
<laughs>
Da fazla burada da saklanacak yer yok. Burada bulamaz. O kadar güzel bir yer buldum ki.
Oha, ben tekrar yukarı çıktım. Dur dur aşağı. Evet, yeni bir tane daha mini game başlıyor. Ah, ne güzel.
Ege camın ortasına gel. Çabuk.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oraya ben de inmesini biliyorum. Neyse.
Benim sayemde.
Abi bu ne? Bu ne? Oha, çekiç. Ben anladım bunun taktiğini.
Öldüreceğiz, mavileri geberteceğiz. Sakın bak.
Hayır, mavi yok, mavi yok.
Ha, mavi değil, blokları kır.
Aynen, blokları kırıyoruz. Blokları kır, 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 kır. Kırdım. Vallahi ben. Al, blok benim, blok benim, blok benim, aldım. Yani en çok puan toplayan kazanır. Ya. Benim bloğum. Za. Zaya. Aldım. Aldım.
Ben bu işlerde ustayım.
Aldım. Yey. Abi tar bloğu aldı ya.
En çok kazan kesin benimdir.
Yo, ben belki. Ama kadın, bir tane kız çok bayağı kastı. Bayağı kastı. Bu arada benim kanalımda hiç küfür yok arkadaşlar.
Ben kızlarla şüphe duyuyorum.
Küfür etmeyeceğim.
Çünkü bu Roblox'ta en çok kız var.
Abi bu ne ya? Grupta aynen çok kız var. Ana, kıramadım.
Üstünde durursan tabii tutamazsın.
Allah! Allah! Hepsi benim. Level 2 oldum arkadaşlar.
Evet.
30 pointimiz oldu. Gördüğünüz üzere. Evet. Bayağı bir yatak ya.
Kolay ya.
Aynen arkadaşlar, güzel ve küçük mini game'lerden oluşuyor. Biz bundan önce korku haritası çekmek çalıştık. İki defa çektik. İkisi de fail oldu. <laughs> Öyle bir şey ki iki kere fail yaşadık. Yok böyle bir şey.
Ama ben de bayağı bir kız gibi çığlık attığım için.
Aynen, mesela ben onu bir gördüm. Allahu Ekber dedim, ben onu görüyordum. <laughs> Çok komikti.
Ama çok korktum ya.
Abi bu çok kötü. Bu çok kötü.
Beklemiyordum.
Bunda biz GG olacağız. Bu çok kötü.
Biliyorum bunu. Hadi Allah yardımcımız olsun.
Aynen, kaç.
Hayır gelme.
Allah. Abi beyler, bu bayağı zor.
Ben şu anda hayattayım.
Ben de. Lan oyun kastı.
Oh.
Hayır. Öldüm.
Sen öldün, ben ölmedim.
Öldüm.
Benim problemim yok kardeşim.
Abi ben yine öldüm.
Hayır. Oo, kurtuldum.
<laughs> Ya çocuk kurtuldu. 4 kere kazanınca level atlıyormuşuz. Sağ altta yazıyor bu arada. Bir de sağ alttaki abone ol tuşuna basarak abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kazandım, kazandım. Za za za.
Ne zası.
Neyse arkadaşlar, ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Eğer olduysanız çok sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar diyorum. İyi günler.
Bye. Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Şöyle videoyu bir 10 dakikadan uzun yapacağım. Yürek yedim.
Arkadaşlar işte ben bitirdim. Ege'nin bayağı uzun sürecek.
Aynen birkaç bayağı vel atacağız böyle ben sizin için. Bu arada canlı yayın yapacağız yakınlarda bir gün. Ben de...
Kanka ben birisini arasam olur mu?
Hayır.
Neden?
Olmaz. Videoyu fail yaparız.
Doğru. Unuttum.
Hayır. Bu arada ben şuraya yazıyorum. Ben çekiyorum. Say hi YouTube. <laughs> Evet Can. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim. Bunu aynı şekilde bir daha söylemedim. Neyse. Havalar nasıl?
-1 derecede yaşıyoruz.
Aynen gençler, şu an burada da kar yağıyor. Bence çok güzel ama çok yağmıyor yani.
Orada kar mı yağıyor?
Küçük küçük yağıyor. Bayağı küçük yağıyor.
Burada yağmıyor.
Lan aynı yerde oturuyoruz nerede? Neyse neyse boş verin gençler.
Oha, tam ölüyordum ha.
Abi
Lazere basacaktım, öldü, kurtuldum.
sen nasıl orada yaşamayı becerdin? Ben direkt öldüm.
Ben ustayım.
Beyler kötü oynayabilirim. Beyler yakında bilgilendirme videosu gelecek.
Ben üçüncü seviye olacağım yakında.
Ana bir de bir arada ben de neden video gelmediğini söyleyeyim kaç gündür. Çünkü Can'ın bilgisayarı virüs oldu ve işte sıfırlamak zorunda kaldı.
GG oldu.
Sıfırladı. Benim de çekecek zamanım yoktu. O yüzden. Ve siz çok canla video istiyorsunuz. Yani aşırı derecede. 6 beğeni gel.
Yani ben onu şaşırdım da neden ikide bir Ege ile birlikte video çekmemizi istiyorsunuz, onu bilmek istiyorum ben de.
Bilmiyorum abi. Çok iz ya biz.
Çok az.
Oha! Bismillah! Can yapma! Can yapma!
Yo.
Bence dost kalalım.
Biz takım mıyız?
Aha adamı aşağı düşürdüm.
Yo, düşürmedi. Yalancı.
Düşmedi ya, düşmedi.
Lan niye herkes benim peşimde?
Oo ben çok rahatım.
Ya yetiş. Herkes benim peşimde.
Abi yanlışlıkla chat'i açtım.
Ege yetiş kanka, yetiş.
Abi ben kaçıyorum.
DG'yi öldür.
DG kim? Bu mu?
Evet. O benim peşimde. Hadi ya. Tam oldu. Hayır.
Aa ölüyorum. Kaç.
Abi adam düşmüyor. Aldık helal.
Of, adamı da aldım.
110 pointim oldu arkadaşlar. Markete girip buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Efekt alabiliyorsunuz. Roblox logosu var. Uyuma efekti falan var.
Ben nasıl point aldım? Ben alamadım.
Bilmiyorum, bende 110 point gözüküyor. Buradan da işte chisel ekleyebiliyorsunuz. Gear'lar var. Ama bunlar point.
Her almışım ben. Tamam.
O gear'lar da pointmiş. Passes. Passes'lar tabii ki de. Oo, kendime pet alabiliyorum.
Kanka ben hayvan aldım. Kendime de alamadım.
Abi bu ne? Aa, her yeri kırmızı yapacağız.
Bilmiyorum.
Sen mavi misin?
Evet maalesef.
Her yeri mavi yapacaksın. Amacı ben hemen.
Aa, rakun aldım kendime.
Ne aldın?
Rakun.
<laughs> Ben de alacağım işte şimdi. Beyler oyun bu arada aşırı derecede kasıyor. Yani özür diliyorum.
2 dakika arkadaşlar.
Oo, ses bayağı gitti. Arkadaşlar az sonra gelir o, ben ona inanıyorum. Gördüğünüz üzere rakunu var. Ben şöyle her yeri bir kırmızıya dönüştüreyim de. Dönüştürün her yeri kırmızıya. Alabiliriz, ben inanıyorum. Lan aldık ki.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir işim çıktı.
Aynen, az sonra Can gelir. Ben de şu an tek devam edeyim. Evet, <laughs> Skype kapadı. Can az sonra gelir gençler, merak etmeyin yani. Zaten Can'la bayağı çektik. Abi kaybedeceğiz. Oyunu almamız lazım. Lan bizim bu bölgeler, sen kim? Sen kim? Sen kim? Allah. Kaybetmemeliyiz. Aldık. 120 pointim oldu. Şimdi gençler Rakun'la domuz alabiliyoruz. Rakun alamıyorum. 180 point. Bende o kadar point yok. Neyse ben bir durdurayım. Can'a bir şey yapayım. Ne yapıyormuş, işi neymiş. Hemen geliyorum.